MasterChef'in sevilen isimlerinden olan Hakan Dündar, bakın aslında kim? Nereli? Kaç yaşında? Asıl mesleği neydi? Aşçılığa ne zaman başladı? Geçtiğimiz senede MasterChef'e katılmak için bu kadar uğraşmışken neden olmadı? Çağatay'la dostlukları nereye dayanıyor? Bakın Hakan Dündar'la ilgili hiçbir yerde olmayan o bilgiler. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sen Hakan'ı seviyor musun? Ve sence bu sezon şampiyon olabilir mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. MasterChef Hakan Dündar 1999 İstanbul doğumlu. 2009 yıllarında yani daha 9-10'lu yaşlarında mutfak serüveni başladı. Ailesi onun eğitim alıp çok daha mühendis, doktor gibi bir şeyler olmasını isterken kendisi çocuk yaşta kendisini zorla mutfağa atarak aşçılık kariyerine başladı. Asıl mesleği askerlik yönünde yapılan paylaşımlar çok da doğru yansıtmamakta. Kendisi 2024 yılında bedelli olarak askerlik görevini tamamlamış. Herkes Çağatay'la olan dostluğunu yıllar yıllar öncesine dayanıyor zannetse de 2024 yılında birlikte MasterChef'e başvurdular ve ikisi de çok başarılı olmadan elendi. Lakin orada konuşup tanıştılar ve ondan sonra birbirlerine destek olarak bu sezona beraber katılacaklarına yönelik kendilerini gaza getirerek bu sezona hazırlandılar. Yani dostlukları öyle yıllar öncesine dayanmış bir dostluk değil. Kendisi şampiyon olmak için en güçlü adaylardan birisi olarak görüyor. Ve öyle de herkese bahsedip röportajlar veriyor. Arkadaşım sence Hakan şampiyon olabilir mi? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.